Baki'ye ait bir beytte failatün, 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 failün veznini bulmaya çalışacağız. Unutmayalım, vezin bulurken mısraları vücuda getiren heceleri vezne uydurmamız icap ediyor. Burada vezni peşin olarak verdik. Baktığımız zaman fa hecesinde bir sorun yok. Kapalı ve kapalı hece altlı üstlü yan yana gelmiş. Daha sonra i, la hecesinde ise yukarıda kısa bir ünlüyle biten hece var. Bi hecesi. Aşağıda gama karşılık geliyor. Gam kapalı bir hece. Dolayısıyla ilk önce açık olanı uzatma, kapatma yoluna gideceğiz. Buna imale deniyor. İmaleyi gösterirken ben sesin asıl değerini parantez içinde veriyorum. Olması gerekeni açığa alıyorum. Bir sonraki hecede ise gon aşağıda da kısa hecesine denk geliyor. Aşağıda imale yaparsak failatün ilk tefilimizi elde ederiz. Devamında ikinci fa derken yukarıda ca kısa ünlüyle biten bir hece var. Onu uzatıyoruz. Fa, i, la derken yukarıdaki zü hecesinin vezindeki la hecesiyle örtüşmesi için ve ikinci mısradaki li hecesiyle uyum göstermesi adına uzatılması gerekiyor. Bu da bir imale. Tün hecesinde aşağıda bir imale yapıyoruz. Bi hecesini uzatıyoruz. Evet, burada şimdiye kadar 5 adet imale ile karşılaştık. Baki profesyonel olmakla birlikte sanki biraz fazla kaçırmış imaleleri. Ve beyitte medli bir hece söz konusu. Bu beytin zaten matla beyti olduğu açık, birbiriyle kafiyeli iki mısradan oluşuyor. Herhalde şiirin kalan kısmında da zar, ağar gibi medli hecelerle şiiri kurduğunu söyleyebiliriz. Medli hece bir uzun, bir kısa, yani bir çizgi ve bir noktadan oluşan bir ses ahengi sağlar bize. Devamında ise fa, i, yani iki heceye denk geliyor zar hecesi, fa, i, la, tün. Kalan kısmında da fa, i, lün kusursuz bir şekilde çıkıyor son tef'ile. Bir de bunu taktili okuyalım. Yani veznin gerektirdiği ahengi, uzunluk kısalık değerlerini vurgulayarak okuduğumuz zaman bir lebi gonca yüzü gül, zarı dersen işte sen, hâr-ı gamda andelibi zarı dersen işte ben.